Hani hepimize bilimle ilgili basit bir hikaye anlatılır ya, gerçeğe doğru böyle istikrarlı, adım adım ilerleyen bir yolculuk gibi. Peki ya bu hikaye resmin tamamı değilse? Ya bilim aslında sakin dönemler, kafa karıştırıcı krizler ve hatta dünyayı yerinden oynatan devrimlerle dolu çok daha heyecanlı, çok daha dramatik bir anlatıysa? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte dalalım.
Şimdi bilim nedir? Bu soru ilk bakışta çok basit görünüyor, değil mi? Aklımıza hemen ne geliyor? Deneyler, karmaşık formüller, beyaz önlüklü insanlar. Ama bu sorunun gerçek cevabı, inanın bana, sandığımızdan çok daha karmaşık.
İşte size tam bir ders kitabı tanımı. Bilim, evreni anlamamıza yardım eden, iddialarını somut kanıtlarla destekleyen müthiş güçlü bir araç. Evet, bu hepimizin bildiği ve güvendiği hikaye. Ama her şey gerçekten bu kadar düzenli, bu kadar tıkır tıkır işliyor mu?
Geleneksel anlayışa göre bilimin temel yapı taşları bunlar. Nedir onlar? Olgusal olmalı, yani doğrulanabilir gerçeklere dayanmalı, mantıksal, nesnel ve tabii ki her zaman eleştiriye açık olmalı. Bu özellikler sayesinde sanki her yeni keşfi bir öncekinin üzerine koyarak sürekli yükselen dev bir bilgi binası inşa ettiğimizi hayal ederiz. Ama işte bazen o binanın bazı tuğlaları bir türlü yerine oturmuyor.
İşte tam da burası hikayemizin heyecanlı kısmının başladığı yer. Peki bilimin bu düzenli gibi görünen ilerleyişi beklenmedik bir şekilde teklemeye başladığında ne oluyor?
Şimdi bilim tarihçisi Thomas Kuhn'un normal bilim dediği o meşhur kavrama geliyoruz. Bu aslında bilim insanlarının zamanlarının büyük bir kısmını harcadığı şey. Şöyle düşünün, elinizde kuralları ve resmi belli bir yapboz var. Amacınız yeni, bambaşka bir resim yaratmak değil. Hayır, amacınız mevcut parçaları kullanarak o eldeki resmi tamamlamak. İşte normal bilim tam da böyle bir şey.
Ve işin tuhafı da burada başlıyor zaten. Normal bilim, evet, inanılmaz verimli bir sistem. Ama tam da bu yüzden doğası gereği biraz muhafazakar. Yani mevcut anlayışa uymayan, o rahat düzeni temelden sarsacak yeniliklere karşı bir direnç gösteriyor.
Ve bu direncin merkezinde Kuhn'un o en meşhur kavramı var: paradigma. Bakın, bu sadece bir teori demek değil. Bu adeta bir dünya görüşü. Bilim insanlarının dünyaya baktığı bir gözlük gibi. Onlara hangi soruların sorulmaya değer olduğunu, hangi yöntemlerin geçerli olduğunu, hatta cevapların neye benzemesi gerektiğini fısıldayan görünmez bir çerçeve adeta.
Ama bazen o yapboz parçalarından biri mevcut kurallarla bir türlü yerine oturmaz. Bilim insanları ne denerse denesin, o tek parça bütün resmi bozar. İşte buna anomali diyoruz. Ve bu açıklanamayan, can sıkıcı anomaliler birikmeye başladığında bilim camiasında yavaş yavaş bir kriz başlar. O eski güven sarsılır. Bu fırtına öncesi sessizlik gibidir, bir devrimin hemen öncesindeki o gergin bekleyiş.
İşte o kriz patlak verdiğinde çözüm artık sadece yeni bir cevap bulmak olmuyor. Çözüm, dünyaya tamamen yepyeni bir gözle bakabilmeyi gerektiriyor.
Burası belki de anlaşılması en zor ama en kilit nokta. Bir paradigma kayması yaşandığında bilim insanları sadece yeni bir şey öğrenmiş olmuyorlar. Kelimenin tam anlamıyla farklı bir şey görmeye başlıyorlar. Sanki dün baktıkları aynı laboratuvarda, aynı gökyüzünde bugün bambaşka nesneler, bambaşka ilişkiler varmış gibi.
Bunu anlamak için harika bir psikoloji deneyi var. Bakın nasıl işliyor. Deneklere çok kısa sürelerle iskambil kartları gösteriyorlar. Ama bazıları hileli. Mesela kırmızı bir maça ası gibi. İlk başta ne oluyor biliyor musunuz? Kimse fark etmiyor. Beklentilerine uymadığı için o kırmızı maça asını ya normal siyah maça ya da kupa olarak görüyorlar. Sonra aynı kartı görmeye devam ettikçe bir huzursuzluk başlıyor. Bir tereddüt, bir şeylerin yanlış olduğunu seziyorlar. Ve işte kriz anı. Eski kategorileri tamamen çöküyor. Hatta bir denek, aman tanrım bu da ne, artık maçanın neye benzediğinden bile eminim diye bağırıyor. En sonundaysa beyin pes ediyor ve yeni bir kategori oluşturuyor. Artık kırmızı maça asını anında tanıyabiliyorlar. Yani anormal olan yeni normal haline geliyor. İşte bilimsel devrimde tam olarak böyle bir şey.
Yani aslında bilimin iki farklı yüzü var. Biri sabırla tuğlaları üst üste koyan bir inşaat işçisi gibi, diğeri ise eski binayı tamamen yıkıp yerine yepyeni bambaşka bir yapı diken bir mimar gibi. Bilim de işte bu iki mod arasında gidip gelerek ilerliyor.
İşte bu yüzden paradigmalar arasındaki savaşlar bu kadar çetin geçiyor. Çünkü taraflar aynı kanıtlara bakıp bambaşka şeyler görüyorlar. Birbirlerini ikna etmeye çalışırken aslında aynı dili bile konuşmuyorlar. Bu sadece mantıkla aşılabilecek bir anlaşmazlık değil, adeta bir iletişim kopukluğu.
Tarihten muhteşem bir örnek verelim. Sallanan bir taş düşünün. Aristoteles buna baktığında ne görüyordu? Doğal yerine, yani yere dönmeye çalışan, engellenmiş bir düşüş yaşayan bir nesne. Onun için önemli olan taşın ağırlığı ne kadar sürede duracağıydı. Galileo ise aynı taşa baktı ve bambaşka bir şey gördü. Bir sarkaç. Onun ilgisini çeken şey salınımın periyodu, ipin uzunluğu gibi tekrarlayan düzenliliklerdi. Biri düşen bir cisim gördü, diğeri zamanı ölçebilecek bir mekanizma. Aynı nesne ama apayrı dünyalar.
İşte bilimin bu devrimci doğası bizi çok daha derin, çok daha felsefi bir soruya getiriyor. Bilim orada bir yerlerde duran gerçekliği bize sadece anlatıyor mu, yoksa bir yandan onu inşa mı ediyor?
Yani o can alıcı soru şu: bilim bize dünya hakkındaki nihai gerçeği mi söylüyor? En başarılı bilimsel teorilerimiz bizden tamamen bağımsız bir gerçekliğin net bir fotoğrafı mı, yoksa başka bir şey mi?
Bu konuda iki ana kamp var diyebiliriz. Bir tarafta bilimsel realistler duruyor. Onlar diyor ki evet, bilim bizden bağımsız bir gerçekliğin perdesini yavaş yavaş aralıyor. Teorilerimiz o gerçek dünyanın giderek netleşen bir fotoğrafı gibi. Diğer tarafta ise sosyal inşacılar var. Onların tezi ise şu: bilimsel gerçekler bile bir boşlukta dolmuyor. İçinde yaşadığımız toplum, kültür, hatta kullandığımız dil tarafından şekillendiriliyor. Yani diyorlar ki biz gerçeği sadece keşfetmiyoruz, aynı zamanda onu bir miktar inşa ediyoruz. Dolayısıyla farklı bir toplumda bambaşka bilimsel gerçekler de ortaya çıkabilirdi.
Bu tartışma o kadar ciddiye alındı ki, düşünün, Viyana çevresi filozoflarından biri olan Otto Neurath, gerçeklik gibi kelimelerin bilimsel dilden tamamen atılmasını önerdi. Neden mi? Çünkü ona göre bu kelimeler kanıtlanması mümkün olmayan felsefi yani metafizik varsayımlarla doluydu. Bu bile tek başına bilimin temellerinin ne kadar derinden sorgulandığını gösteren müthiş bir örnek.
Peki tüm bu krizler, devrimler, felsefi tartışmalar, bütün bunlar bize bilim hakkında ne anlatıyor? Aslında bize çok daha zengin, çok daha insani bir tablo sunuyor.
Anlıyoruz ki bilim, gerçeğe giden o soğuk, düz bir çizgiden ibaret bir yürüyüş değil. Aksine içinde topluluğun, iknanın ve devrimci hayal gücü sıçramalarının olduğu son derece güçlü ve tutkulu bir insani girişim. Evet, bilimin içinde inanç, estetik, ikna gibi irrasyonel görünen unsurlar var ama bunlar onun zayıflığı değil, tam tersine onu ileri iten motoru.
Peki bu daha karmaşık hikayeden cebimize ne koyduk? Birincisi, ilerleme dediğimiz şey her zaman dümdüz bir çizgi değil. Bazen en büyük sıçramalar en çok sevdiğimiz eski fikirleri yıkmakla mümkün oluyor. İkincisi, bilim insanlarının bile dünyaya baktığı bir pencere, bir paradigma var. Yani saf nesnellik ulaşılması zor bir ideal. Ve son olarak bilim tek bir dehanın eseri değil, ortak değerlerin ve ikna gücünün çok önemli olduğu bir topluluk işi. Ve işte bu karmaşık, insani ve evet bazen kaotik görünen süreç, dünyayı anlamak için elimizdeki en güçlü, en inanılmaz yöntem olduğunu defalarca kanıtladı.
O zaman size son bir soruyla veda edelim. Bilimin bu kadar insani bir hikaye olduğunu bilmek, onun başarılarını gözünüzde daha az güvenilir mi kılıyor yoksa çok daha inanılmaz mı? İnsan aklının kendi kurduğu çerçeveleri yıkıp dünyaya tekrar ve tekrar yepyeni gözlerle bakabilme kapasitesi, belki de bilimin asıl mucizesi tam da budur.